Taraftar Erden Timur olarak konuştum. Yani emin olun buradaki tüm konuşmam o. Bu işin bizim için gerçekten önemi yok. Ve asıl ya bu kadar bizim 4 haftamız kaldı ya. Ve hani şey olarak da bakarsak yani bir aydan az zaman kaldı ve bu bir aydan az zamanda başka bir konsantrasyonumuzun olmasını düşünemiyoruz. Yani tüm taraftara da çağrım. Hiçbir şey konuşmayalım. Böyle şeyler hakikaten gereğini genel kurulun yaptığı işler. Bugüne kadar bu şeyde hiçbir zaman Galatasaray'da gerçekten başarılı olanı ödüllendirir, başarısız olana çabuk, çünkü başarı odaklı bir camia olduğu için derhal ona ilişkin şeyler yapar. Bu genel kurulun böyle bir refleksi var, her zaman var. Dolayısıyla herkes müsterih olsun. Başka da bir şey konuşmamıza gerek yok. Bunu bir şeyden topu taca atmak adına söylemiyorum. Zaten hani sonuçta diyorum ki listede olmasak bile biz sportif AŞ'deyiz. Görev yapıyoruz. Her türlü şeye açıklık, görevimiz de zaten devam ediyor. Bizim başka bir konu konuşmuyor olmamız lazım. Yani şöyle düşünün. Şampiyonluk yolunda bu kadar dolu dizgin giderken, gerçekten herkes bütünleşmişken bu bizim kendi kendi gündemimizi şaşırtmamız olur. Hiç yani seçim konuşana hepimiz şunu diyelim. Mayıs ayı şampiyonluk ayı abi. Biz Mayıs ayında başka hiçbir şey konuşmayız diyelim.
Futbolculardan
Hepimiz bu işi Mayıs'ta şampiyonluktan başka bir şey konuşmayız. İnşallah da hak ederek şampiyon olmamız lazım.
Erdem Bey, oyuncular, futbolcular seçimle ilgili, sizinle ilgili hiç diyalog geçiyor mu?
Hiç. Bizim Florya'da böyle bir gündem hiç yok. Yani zerre kadar yok. Herkes beni tanıyor sonuçta. Biz orada hiç böyle bir, onu demek istiyorum zaten. Futbolcuların da çoğu taraftar. Florya'daki tüm çalışanlarımızın da hepsi hem de çok böyle damarlarına kadar taraftar. Tüm Galatasaray çalışanların hepsi öyle. Dolayısıyla orada böyle bir gündem olmuyorsa bu kadar yüz yüze konuşuyoruz. Demek ki diğer gündem suni bir gündem. Hepimiz yolumuza devam edeceğiz. Aslanlar gibi de yani ne diyeyim sonuna kadar mücadele ederek hak ettiğimiz şampiyonluğu yine herkese hak ettiğimizi de anlatarak inşallah kanıtlayarak bu şekilde sonuca ereceğiz. Bu kadar emeğin buradaki ihtiyacı taraftarın hepimizin bundan 3 gün önce bütünleştiği gibi bu şekilde şu anda da bütünleşik ama başka bir gündemde değil. Sadece şampiyonluk gündeminde bütünleşerek devam etmemiz. Galatasaray her zaman konsantrasyon çağrısı yapar. Ben şu an sadece konsantrasyon çağrısı yapmıyorum. Biz iliklerimize kadar bunu hissedeceğiz. Hepimize iliklerimize kadar şampiyon olacağımıza inanma hissettiğimizi tekrar tekrar birbirimize anlatma zamanıdır. Başka hiçbir gündemimiz olmasın. Tekrar saygılar sunuyorum.